Herkese merhabalar sevgili Yay Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız arkadaşlar. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi kartlarımızı öncelikle hazırlayalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili yaylara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta bakalım neler olabilir. Yay Burcu. Evet. Bu hafta yaylar için nasıl bir hafta olabilir? Devam edelim. Son destemiz Yay Burcu. Haftanın öngörüleri. Haydi bakalım neler geliyor. Aa, denge kartı çıktı arkadaşlar. Hayatınızın bu döneminde böyle dengelerle başınız dertte mi? Hani bazen bir şey oluyor hayatımızda, o dengeler ters yüz oluyor.
E, o yüzden de tabii sıkıntılı bir süreç geliyor hayatımızda. E, o yüzden biraz böyle bu dengelere bakmak gerekiyor. Bu belki yaşadığınız durumlarla alakalı. Ne bileyim, belki ilişkilerinizde dengesizlikler olabilir. İkili ilişkilerde dengesizlikler olabilir. Biraz sıkıntıların olduğu bir dönemi yaşıyor olabilirsiniz. Ee, bazılarınız için iş hayatınızda, kariyer hayatınızda biraz böyle istediğiniz gibi e, olmayan durumlar olduğu için biraz dengesizlik olabilir. Ya da içinizdeki sizin içsel e, durumlarınızla alakalı içsel bir dengesizlik olabilir arkadaşlar. E, tabii ki bu kart der ki abartılardan uzak dur ve orta yolu bul der. O yüzden bu hafta biraz bunlara e, öncelik tanırsanız gerçekten çok iyi olacak. E, burada orta yolu bul diyor arkadaşlar. Demek ki bir şeyler var hayatınızda. Tabii denge unsuru hayatımızda e, çok e, bir yer alıyor. O yüzden o dengelerin biraz böyle şaştığı bir zaman dilimindeyseniz biraz onları bakmak, düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Kartı da okuyalım. Tarafsız uzlaşmayla kazanılan başarı, sabır ve öz denetim. Evet, öz denetim gerçekten ve e, aynı zamanda sabır da çok önemli. Dengeleri kurmak anlamında ve bağışlayıcı ve şifalandırıcı enerji diyor. E, sanki tabii bu kart boşu boşuna çıkmıyor arkadaşlar. Demek ki şifası da geliyor bakın. Evet. Birazcık gayret etmek gerekiyor bazı durumlarla alakalı. Yani orta yolu bulmanız bu hafta çok değerli olacak. O hayatta yeni bir adım, Ariela'sı. Evet, yani para ası arkadaşlar. Para konularıyla alakalı çok güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz. Şanslı bir zaman dilimi, güzel bir zaman dilimi sevgili arkadaşlarım. Ee, bazılarınız için belki gerçekten şöyle Mars'ı alayım bir dakika. Buraya gelmeyi çok seviyor. Evet. Sanki e, yeni bir adım, yeni bir başlangıç olacak bu hafta hayatınızda. Özellikle para konularıyla alakalı maddi istikrar, e, yatırımlarınızın e, güzel değerlendirilmeleri, çok güzel e, durumlar var. Ha, bu kart aynı zamanda bir miras haberini de verebilir arkadaşlar. Anne tarafından, baba tarafından gelen miraslar, umarım öyle de olur. Çünkü hepimizin ihtiyacı var. Ve aynı zamanda sanki hayatınıza şanslar ve fırsatlar gelecek bu anlamda. Hani bir yerde e, çalışıyorsanız bir terfi olabilir. Ha, bazılarınız için de e, iş değiştirme olabilir arkadaşlar. Evet.
Yani e, para konularıyla alakalı bu dönem iyi bir duruma geçiyorsunuz arkadaşlar. Ha, belki kendi işinizi kurmak anlamında olabilir ya da iki kişi bir araya gelerek yeni adımlar, yeni başlangıçlar olabilir. Yani bir değişim dönüşüm rüzgarları var sanki. Hani bazılarınız için eğer e, işinizde memnunsanız gerçekten e, orada çalışmak ya da belki terfi almak olabilir. Bazılarınız için de böyle biraz değişiklikler sanki olacak hayatınızda, iş anlamında, kariyer anlamında. Ve işiniz yoksa yeni iş e, sahaları çıkabilir bakın. Fırsatlar, teklifler e, olabilir hayatınızda. Çok güzel çıktı. Artık sanki siz de sanki bir şeyleri geride bırakmak istiyorsunuz sanki. Hani bu kart çünkü e, dediğim gibi başka bir e, yere evrilmek, e, başka şeyleri yapmak ya da e, işinizde biraz böyle sıkıldıysanız yeni adımlar atmak e, sanki olası arkadaşlar. Evet, bir terfi de alınabilir diyor bakın burada. Oo arkadaşlar, Aziz kartı çıktı. İki tane majör kartınız çıktı. Hem denge hem de Aziz kartı. Tabii Aziz kartı geleneksel bir karttır arkadaşlar. Biraz böyle örfleri, adetleri ve dini temsil eder e, Aziz kartı. Aynı zamanda spiritüel bir e, tabii kişiliktir. Yani biraz burada kendinizi biraz dinlemek, biraz böyle e, meditasyon yapmak, kendi kendinizle olmak sanki çok değerli olacak. Hani bir tefekkür gibi. Çünkü hayatımızda biz o kadar koşuşturma yaşıyoruz ki bir şeyleri es geçiyoruz, dinlenemiyoruz e, ya da e, kendimizden veriyoruz. O yüzden biraz burada diyor ki biraz dur, düşün. Hani belki e, meditasyon yap, dua et. Hani dua edip meditasyon yapmasanız bile biraz kendi kendinizle e, böyle biraz yalnız kalmak, ihtiyaçlarınızı düşünmek. Biraz böyle e, kendi kendinizle hemhal olmak çok değerli olacak arkadaşlar. Ha, Aziz kartı aynı zamanda anahtarlıklı işlerle alakalıdır. Bu zaman diliminde bir alım satım e, varsa e, bunu düşünüyorsanız mesela bir araba alacaksınız ya da bir araba satacaksınız. Bu durumlar gerçekleşebilir ya da bir ev olabilir bu. Bir ev almak ve bir ev satmak, e, bunun planlarını da yapıyor olabilirsiniz bazı arkadaşlarım. Evet, burada okuyalım bakalım ne diyor. Hayatta anlam arayışı, alternatif bir yaklaşım düşünün diyor. Etrafınızı bilge öğretmenlerle ve arkadaşlarla sarın diyor arkadaşlar. Evet, biraz da böyle hani tabii burada e, Aziz e, özü sözü bir ve geleneksel olduğu için biraz böyle bu mesajları veriyor bize.
Ha, bir de Aziz kartı e, eskide kalmayı sever. Hani yeniliklere açık değildir. O yüzden siz de buna dikkat edin. Biraz hani bir şeyleri geride bırakamıyor musunuz? Hep aynıda mı kalıyorsunuz? Biraz değişimlere sanki açık olmanın zamanı bu e, zaman diliminde. Aa arkadaşlar, böyle bir aşk acısı mı var hayatınızda? Hani bazı arkadaşlarım için olabilir. Bakın burada bir kadın figürü var. Elinde bir gül var ee, ve gözyaşları var arkadaşlar. Sanki e, bu dönemde biraz ayrılıklar mı var? Aşk acısı çekilen durumlar mı var arkadaşlar? Hani burada kişi sanki gideni bekliyor. Bu durumun içerisinde olan arkadaşlarım tabii ki vardır bu kartlar çıktığına göre arkadaşlar. Sanki bir umut var. Eskiye dönüp tekrar yeniden bir e, başlama enerjisi. Evet, aşk acısı, gideni beklemek, umut etmek, eskiyi unutup yeni yöne bak diyor. Yani burada artık bir şeyler bitmiş. Bir şeylerin sanki miadı dolmuş ikili ilişkilerde. O yüzden artık burada atıl olarak duracağına diyor, biraz da diyor eskiyi bırakıp yeni bir yöne adım at diyor. Bakın burada da eskiyi bırak demiştik. Burada e, ilişkilerle alakalı sirayet etti bu durum. Evet, bazen bir şeyler olmuyor, bazen e, sıkıntılar oluyor hayatımızda. Eğer gerçekten e, böyle bir şey varsa artık sanki sizin başka yönlerine yöne e, bakmanız gerekiyor canlar. Evet, o diyor ki gerçekleştirmek istenen her ne ise onun için çareler aramak. Bir çare mi arıyorsunuz hayatınızın bu döneminde? Sanki böyle bir durum var arkadaşlar. Gerçekleştirmek istenen her neyse onun için bir çare arıyorsunuz sanki. Ve bu yolda da gizli gizli e, böyle çaba sarf ediyorsunuz. Böyle bir durum mu var? Bakın isli puslu bir yer var. Kişi burada sanki bir de ateş yakmış. Hani bir şeylerin olmasını istiyor. Bir çaba, e, hani keşke olsa. Ve aynı zamanda bu kart saklanan, bilinmeyen gerçekleri temsil ediyor. Hani bu zaman diliminde bir şeyler ifşa olabilir. Bir şeyler gün yüzüne çık- çıkabilir arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım.
Evet, şöyle göstereyim. Biraz bu destenin e, kartları böyle biraz e, çok böyle açık değil. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Biraz da yansıyor. Evet, diyor ki bir yere ya da bir şeye bağımlı kalmak. Tabii bağımlı kalmak iyi bir enerji değildir arkadaşlar. Hani bağlılık değil de bağımlılık enerjisi e, değildir. Diyor ki gereksiz takıntı ve saplantılar diyor. Var mı böyle e, bu zaman diliminde yaşadığınız? Tabii her zaman her şeyi biz bir şeyleri yaşıyoruz hayatımızda. Çünkü buraya deneyimlemeye geldik. O yüzden sanki siz de biraz böyle gereksiz takıntılara saplanmışsınız gibi arkadaşlar. Sabit fikirli olmak, takıntılara saplanmak, bunlardan biraz sanki özgürleşmeniz gerekiyor. Ve diyor ki burada yaşamda olan değişime uyum sağlayamamak. Sanki e, bu dönemde bir şeylere uyum sağlayamıyor musunuz canlar? Böyle bir mesaj geldi. Biraz e, sevgili arkadaşlarımı böyle biraz e, atıl gördüm. Aslında işinizde, kariyerinizde güzel durumlar olacak hayatınızda ve aynı zamanda e, denge unsuruyla da alakalı. Hani biraz daha e, biraz e, sarf ederseniz bir şeyler o dengeleri tutturacaksınız ama biraz burada atıl bir durum var arkadaşlar. Biraz sabit fikirlilik, biraz saplantı. Bunlardan sanki özgürleşmeniz gerekiyor sevgili canlar. Evet, sezgiler dedi. Tabii sezgilerimiz hayatımızda çok önemli bir yer taşıyor. Bakalım ne diyor sezgiler kartı. Sezgilerinizi dinleme zamanı, rüyalara dikkat edin diyor arkadaşlar. Bu zaman diliminde özellikle rüyalarınıza lütfen dikkat edin. Ruhunun sana söylemek istediklerine de, istediklerine de kulak ver diyor bakın. Tabii bizim ruhumuz var. Burada bir bedenimiz var ama ruhumuz da var. O yüzden burada rehber rüyalar da bakın görebilirsiniz. Biraz e, içine, kendine kulak ver diyor. Evet, burada da tefekkür demiştik. Biraz kendine dön demiştik. Biraz da sezgilerinizle sanki bu hafta e, biraz hemhal olmanız gerekiyor. O arkadaşlar cinsellik kartı çıktı. Bakalım ne diyor? Seni istiyor ama neden? Sanırım bunun cevabını ikimiz de biliyoruz diyor. Yani tensel bir çekim sanki bu. Hani böyle bir aşk değil de e, hayatınızın bu döneminde böyle bir şey var mı bilmiyorum. Hani bazen tensellikle yaşıyorsunuz bu durumu. Bazen gerçekten e, bir eş oluyorsunuz. Ama burada e, bir eş değil de bir cinsellik durumu var. Belki yararlanmak için de olabilir arkadaşlar. Seni istiyor ama neden diyor bakın.
Biraz hani bunu irdelemek lazım. Sanırım bunun cevabını da ikimiz de biliyoruz diyor arkadaşlar. Böyle bir durum başınıza gelebilir. Dikkat. Evet, Metatron çıktı. Son kartınız. Zamanınızı ve enerjinizi boşa ziyan etmeyin. Kötü enerjiye sahip insanlardan uzak durun. Evet, biraz burada saplantılar, takıntılar var demiştik arkadaşlar. Onlardan biraz kendinizi uzaklaştırma zamanı. Biraz daha iyi, biraz daha güzel enerjilerle e, birlikte olmak, sevdiklerinizle birlikte olmak, e, neyi seviyorsanız onu yapmak çok değerli. Sanki burada zamanınızı ve enerjinizi boşa harcadığınız zamanlar var. Böyle bir uyarı geliyor arkadaşlar. Ve size iyi gelmeyen kişilerden lütfen artık uzaklaşın diyor. Uzak durun diyor. Evet, devam edelim melek kartlarımızla. Aa, hazine sandığı çıktı arkadaşlar. Bolluk bereket geliyor. Burada da arı yarasıyla e, istikrarlı durumlar, yatırımlar var demiştik. Değişimler var demiştik. Diyor ki talih kuşu sana beklenmedik şekilde yeni bolluk getiriyor diyor arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Burada da e, zaten e, maddi bir istikrar vardı, yatırımlar vardı. Şanslar, fırsatlar vardı. Umarım öyle de olur. Evet, şimdi soru cevap yapıyoruz. Sorularınızı düşünün. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Biraz bekleyeceğim, ondan sonra sorularınızı alacağım arkadaşlar. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Evet, başlayalım bakalım. Bu durum yakında netleşecek dedi arkadaşlar. Aa, burada da evet dedi. Güzel. En son kartınızda hayır dedi. Demek ki koşullar uygun değil. Şu anda mümkün değil arkadaşlar bu durum. Şimdi eril ve dişilden de mesajlarımızı alalım. Bakalım eril ne diyor? Aa arkadaşlar, erilde biraz sıkıntı var. Çünkü diyor ki sorun sende değil bende. Seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum dedi arkadaşlar. Demek ki bitişler var.
Evet, dişil enerjide de güzel mesaj verdi kısmet kartıyla. Diyor ki, beni isteyen çok ama benim tek istediğim sensin diyor dişil enerjide. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.